Evet, değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Blatenex karınca granülü. Bu ilaç, daha doğrusu zehir, karıncaların gerçekten kökünü kurutuyor. Ben şimdi öncelikle ev ortamında uyguladım. Şimdi de küçük bahçelerde, saksılarda deniyorum. Bakın gördüğünüz gibi serpiştirdim. Karıncalar bunun hemen kokusunu alıyorlar ve dışarı çıkıyorlar. Örneğini göstereyim size. Evet, şimdi yavaş yavaş büyütelim. Evet, şurada gördüğünüz gibi karıncaların bir yuvası var ve çıkmaya başladılar. Evet. Şu anda inşaat işi gibi sanki çalışmaya başladılar. Yuvalarını görüyorsunuz. Evet, hepsi teker teker dışarı çıkıp bu zehri, onlar için yem olan bu zehri yuvalarına taşıyorlar. Evet, bakın çok yaklaştırıyorum. Aslında bu karıncalar çok küçük karınca, ev karıncası. Şu anda bakın kudurdular hepsi. Yüzlercesi dışarı çıktı. Tahmin ediyorum buradaki koloni sayısı 2000-3000. Neden derseniz yarı saksı yarı toprak gibi. Şöyle geniş bir açıdan göstereyim size. Ama çok büyük bir ağaç kökü burası. Fakat dışı şu şekilde beton. Ama çok büyük bir ağaç var burada. Sıkas ağacı, sıkas bitkisi. Ve gördüğünüz gibi her türlü ortamda karıncalar demek ki yaşayabiliyormuş. Küçük bir saksı kenarını bile kendilerine ordu yuva kuraraktan bulundukları yeri koruyorlar, savunuyorlar. Evet, ben size şurayı göstermek istiyorum bir de. Evet, şu anda yaklaşık 50 kat büyütülmüş bir ekranda izliyorsunuz siz. Bunlar dediğim gibi ev karıncası aslında. Bakın yuvaya nasıl taşıyorlar. Resmen tek başına kendinin 3 kat ağırlığını almış yuvaya götürebiliyorlar. Karıncalar sanırım benim bildiğim 80 kat. Kendisinden 80 kat ağır yükleri bile taşıyabiliyorlarmış. Bakın yuvaya soktu. Bunlar aslında bilmiyorlar canlı bomba içeri götürdüklerini. Bunların hepsi zehir aslında. Ama onlar yem olarak görüyorlar.
Taşırken bile baygınlık geçen karıncalar var. Bakın göstereyim. Çok canlı taşırken bakın baygınlık geçiriyor. Birazdan elinden gelip başka bir tane karınca alacak onu. Bakın karıncayı seyredin. Yuvaya götürüyor şu anda. Getirdi. Ve yuvanın içine çok deliği var. Karıncaların biliyorsunuz yuvalarında bir delik olmuyor. Evet, içeri doğru soktu. Ama bakın dikkat edin, sanki huzursuzlandılar. Böyle bir hareketleri hızlandı. Bakın çok aşırı hızlandı. Hepsi çok hızlı hareket etmeye başladı. Çünkü artık zehirlenmeye başlıyorlar. Gerçekten çok enteresan. Bakın birini de kapıda bıraktılar. İçeri sokamadan hiçbiri daha da bulaşamıyorlar. Yani yemi alıp da içeri sokalım diyecek takatları da kalmıyor. Çünkü huzursuzlar şu anda. Diğer taraftan öbür karınca yuvasına bakalım. Kendi suyunu yaptıkları yuva. Bakın küçük küçük parçaları içeri doğru taşıyorlar çok. Ama ilk dakikadaki gibi yavaş hareket etmiyorlar. Çok aşırı hızlandılar. <clears throat> Bu da onların gerçekten huzursuzlanmalarını sağladığını gösteriyor. Evet, bakın tık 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 içeri gitti. Evet, markayı tekrar bir göstereceğim size. Gerçekten kaliteli bir marka. Bayer'in bu. Ben bunu reklam yapmıyorum. Sadece kullandığım için. Bakın karıncaları için cezbedici bir lezzet diyor. Tüm koloniyi fakat yok eder diyor. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Başka videoda buluşmak üzere.